Araştırmacı yazar Fatih Çıtlak hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, safa bulduk. Afiyettesiniz inşallah.
Allah razı olsun hocam. Sizler de iyisiniz inşallah.
Allah sağ olasın, sağ olasın.
Sizi misafir etmek bizim için bir onur, bir şeref hocam. Ee, o yüzden çok mutlu oluyoruz.
Estağfurullah.
Bizi çok mutlu ediyorsunuz. Bunu da ayrıca bir not olarak düşmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Hocam şimdi televizyonlarda konuşamadığımız bazı konular var ama YouTube'da konuşmak biraz daha e, rahat bir alan oluyor. Çünkü televizyonlarda çocuklarla izlenebiliyor. O, o anda onların duymaması gereken ya da başka insanların duymaması gereken şeyler oluyor ama YouTube'da e, en azından seçerek izlenebiliyor. E, cinler konusu çok konuşulur, edilir bir e, herkes için böyle bir hani enteresan bir konudur. Çok bilinmez ama çok biliniyormuş e, gibi de davranılır. Biraz ön yargılı
Çok konuşulur, çok konuşulduğu halde e, biliniyormuş gibi olduğu halde söylenmeyin denir.
ama bilinmez değil mi?
Yani demin siz bir şey söylediniz YouTube'da hani konuşabilir, televizyonda konuşamadığımız şeyler var diye.
Evet.
Bunun yani konuşulamamasının sebebi aslında ilk sebebi e, kanuni düzenlemeyle alakalı. Çocuk seyredermiş.
Evet.
Yani bir de tuhaf bir durum yani. Cinlerden bahsetmiyorsun, Harry Potter'ı seyrettiriyorsun yani.
Maalesef.
O ne Allah'ını seversen. Veya başka birine Marvel'ın bilmem uçar kaçar kahramanlarını anlatıyorsun.
Evet.
Yaratıklarla ilgili yok Transylvania bilmem ne oteli, yok Tasmanya canavarı gibi, Drakula gibi acayip acayip şeyler oluyor.
Evet. Evet.
Ee, geçenlerde hatta Addams ailesine animasyon, yani beş dakika seyreden bir çocuk normal bir zekayla tekrar oturup dersinin başına geçemez yani. Ama şu var, e, haklılar. Neden haklılar diye söylüyorsunuz. Yani bu kanunları hazırlayan insanlar da yok canım zinhar konuşmayın diye yapmıyorlar bunu. Sebep hakikaten e, bu işi e, suistimal eden, manipüle eden o kadar çok insan var ki ve zannedildiği gibi böyle kültür seviyesi, işte o okuma seviyesi, eğitimi düşük insanlar da bunlar konuşuluyor. Biz hiç bunlara girmiyoruz falan demesinler. Yani bugün cin, cin çarpması, büyü yapılması, cinnilerle irtibat kurulması olarak bir istatistik yapsak yüzde doksanı üniversite mezunu, hatta sosyete, elit falan denilen kesimlerden çıkar. Onlar daha çok karıştırıyor bunu. Ötekiler korku filmi tadında bu işlerle uğraşıyor. Diğerleri bu işlerle bayağı bayağı uğraşıyor.
Maalesef.
Bunun da sebebi belki sizin komplo teorilerinde de kısmen temas ettiğiniz, fazla detayına girmediğiniz hadiseler var. İkinci Dünya Savaşı'nda, ondan önceki savaşlarda liderlerin, hükümdarların ta kadim gelenekten gelen ve hala günümüz yani sarayından bilmem Beyaz Sarayı'na kadar kurgulanmasında, mimarisinde, enerjiyle alakalı, o kişinin korunmasıyla alakalı şeyler yapıldığında bu gözle görülmeyen varlıklar bile hesap edilerek iş yapılıyor.
Hmm. O kadar diyorsunuz.
O kadar değil, bu kadar. Yani bakın bunlar artık eskiden gizli saklı köşelerde falan olan işlerdi.
İkinci Dünya Harbi'nde Hitler'in emriyle vesairesiyle yazdırılmış insan kanından yapılmış muskalar var. İnsan kanı tesir etsin diye. Yani zannediyor musunuz ki bu böyle sadece din tandanslı veya tırnak içerisinde bizim işte Müslümanların böyle şeylerle işte bize Sure-i Cin vardır. Hatta modern Müslüman olmak isteyen hocalar falan çıkar. Ya işte cin falan var mı yok mu bilemiyoruz tabii. Kur'an'da geçiyor ama çok da kafayı takmayın falan diyor ama şimdi gençler de çok zeki, Z kuşağı. Ya hocam diyor kafayı takmayacağım da cin suresi var diyor.
Tabii.
Kaç yerde bilmem ne geçiyor diyor. Hadi hepsini geçtik. Bir kitabın başıyla sonu çok dikkat çekicidir. Filmin başındaki mesajla, başlangıcıyla bir filmin sonu bile öyledir. Herhangi bir işte. E, Kur'an-ı Kerim'in son iki ayeti minel cinneti ve nas diye bitiyor hayata. Yani cin diye bir şey var.
Tabii. Peki hocam yani hani onun muhtevası nedir? Cin konusu deyince ne anlamalıyız?
Şimdi onunla alakalı bunun en azından bu programın bir şeye hizmet etmesini düşünüyorsak burada reytinge hizmet etmesinden ziyade reytinge hizmet etmesi için yanlış konu konuşanlara kapak olsun diye birkaç bir şey söylememiz lazım.
Eyvallah. Eyvallah.
Belki siz onu <laughs> söyleyemezsiniz, hoca vardır yanımda diye ben böyle şeyi ritmi ona göre ayarlayayım.
Estağfurullah. Estağfurullah hocam.
Bir kere e, işin hani bir komik tarafından başlayalım. Gerçi çok ciddi olduğumuzda söylenemez şu ana kadar ama mesele ciddi bir mesele. Ee, öyle bir durum var ki herkesin merak ettiği, bir şekilde uğraştığı ama böyle anmaya bile korktuğu, hani o üç harfliler diye mevzuya girilen şeyler var. Ben Deniz bunu biraz espriyle şöyle söylüyorum. Bir kere hemen şu yanlış algıyı, yanlış bilgiyi düzeltelim. Yani bundan bahsetmek istemiyorum. Cin deme, üç harflilerde denilince diyoruz ki biz hayır üç harfli değil. Cin kelimesi Arapçadır ve iki harflidir. Bir kere bunu düzeltelim. Yani <laughs> biz Türkçe'ye göre cin dediğimizde bilmiyorsa mesela Türkçe falan ya beni çağırmıyorlar ki diyebilir. <laughs> Ama
Aslında iki harf biliyorsunuz. <laughs>
evet, yani cim ve nun harfidir. Gözle göremediğimiz varlıklar olduğu kesin mi? Kesin. Bir şekilde bizim alemimize kendi varlıklarını fizik şartlarında bile gösteriyorlar mı? Gösteriyorlar. Hatta gözle göremediğimiz varlıklar dediğimizde insanın, lütfen seyircilerimiz şu dakikadan itibaren çok dikkatli dinlesinler. Yani hikaye anlatmıyoruz. İnsanın da gözle görülenden ibaret olmadığını biliyor muyuz artık bugün? Yani dini konuşmasak bile Fizik şartlarında, ölçümüyle, bilmem nesiyle bugün bir insan düşüncesiyle beraber karşıyı sadece sözleriyle, bakışlarıyla tahrik etmesi, kınaması, kötülemesi falan filan değil. Ondan hakikaten de bir şeylerin çıkıp, ister bunu enerji deyin, şua deyin, astral beden değil, üstürel beden değil, ne derseniz deyin. Etkilendiği artık bugün laboratuvar diyebileceğimiz bir alanda ölçülebiliyor mu? Ölçülüyor. Size ben bilgi vermek istiyorum. Ah bunu Türker Bey bir bilse, şu an Türker'i bir uyarsam diye bu düşünceye yoğunlaştığımda benden bir şeyin çıkıp sizin bunu algıladığı çanak anteni gibi, receiver'ınız gibi algıladığı sistem kaç sene evvel Amerikalı, hatta bizim selam olsun kendisine, Hakkı Aydın hocamızın ellerinden öperim.
Eyvallah, selam olsun abi.
İspatlandı mı?
İspat.
Deneyleri yapıldı, makaleleri var mı? Var.
Var.
Dur. Bu bizim bulduğumuz bir şey. Bir de bilmem kaç milyar ışık yılı bilmem ne genişliğinde evrenle alakalı iletişim kurup onu ölçüp biçip başka şeylerden de merak etmeyin, konuyu dağıtmayacağım, toparlayacağım.
Yok yok estağfurullah hocam. İstediğiniz gibi.
Ama mevzu önemli bir mevzu. İşte atom altını, onun altının altı, bilmem nesi, kuantum, artık herkes bir ağzını bir kuantum. Çocuk bile kuantum falan filan diyor artık, hiç bilmese bile. Hoş büyükler de bilmeden konuşuyor. Böyle bir şeyler var. Bir de ya bırakın bu meseleleri. Yani cin, min, melek bunu konuşmayın. Diğer adamlara basit halktan bir insan olarak cevap veriyorum. Kardeşim sen galaksilerin bilmem nelerin ötesindeki varlıkların olup olmadığıyla alakalı araştırma yaparken otur oturduğun yerde şuradan Beşiktaş'tan Eminönü'ne nasıl gideceğini arabayla düşün denilmesi sana bir hakarettir. Sen bir işle uğraşıyorsun. Biraz empati kur ya. Sen gökleri felekleri konuşurken hemen civarında oluşumlar, mahlukat, gözle göremediğin varlıklar hakkında bunu merak etmemden doğal bir şey olamaz.
Çok doğru. Doğru.
Yani bir kere bu var. O sebepten dolayı Kur'an insanlığın, beşeriyetin kurtulması için bir mesajdır. Bununla hiç uğraşmayın diye ikinci cümleyi kurduğunda tenakuza düşüyorsun. Çünkü insan etrafındaki oluşuma, oluş, oluşumu göremediği varlıklara, mevcudata hep ilgi duyacaktır. İnkar etmek için bile araştıracaktır.
Hmm.
O yüzden Kur'an evrenseldir. O yüzden Kur'an elektriğin, bilmem neyin, tekniğin olmadığı bir zamanda inmiş de meleklerden, cinlerden bahsediyor değildir. Bir gün cinlerle bile iş yaptırabilecek şu icatlarla atomun bilmem neyin çekirdeğine hükmedildiği gibi bu gözle görülemeyen varlıkları da hükmetme safhası geleceği için Kur'an'ın daha cinler ve melekler hakkındaki söylediği sözleri anlamak için bekleyen nesiller belki bugün yaşamıyorlar.
Eyvallah. Hazreti Süleyman örneği olduğu gibi.
Cinlere hükmedebilen.
Geçmişte olan, bak abi, komplo teorileri diyorsun ama sen de biliyorsun, ya affınıza sığınarak, can kardeşim olduğunuz için sen diyorum.
Estağfurullah. Eyvallah. Allah razı olsun. Böyle gördüğünüz için çok sağ olun.
Yani bir saygısızlık etmek istemem. Siz dersem şimdi bir şey olacak. Hani o samimiyetle konuşuyorum. Bakın kıymetli abicim, biz bugün Covid'i bilmem neyi falan on dokuzunu, Covid on dokuz, Covid on sekiz falan bunları konuşurken bu laboratuvar ortamında üretilmiş koca dünyayı saran şeyin avuç içini bile kadar doldurulmayacak bir virüsün, bak avuç içini dolduramayacak kadar şu avuç içinde olan bir virüsün tüm dünyayı esir aldığını acaba burada mı üretildi, şurada mı üretildi diye pratiğini yapıyorsun.
Aynen.
Teknik ilerledikçe ne oluyor biliyor musunuz? Şu anda bile bunu toplumda görebilirsiniz. Meleklere, cinlere, ruha alaka artacak.
Hmm.
Konuyu dağıtmamak adına kayıtlara geçsin diye bir şey söylüyorum. Metaverse bilmemeden korkmayın. yedi G'den sekiz G'den korkmayın. Siz kendiniz nereye gittiğinizi bilmiyorsanız ondan korkun. Yoksa her ilerleyiş, her teknoloji zahirin altındaki batını, görünenin altındaki görünmeyen fakat var olanı göstermeye başlayacak. Yarın bir gün seni biyolojik silahlarla etkilemekle alakalı bunu kullanan kişi falanca kargo şirketini kullanmayacak bunu bulaştırmak için. O demin bahsettiğiniz varlıkları kullanacak. Cep telefonunun içerisine o saydam bilmem ne şeffaf şu bu insanın kanıyla bilmem ne yapan aşılarla falan uğraştırmayacak.
Teknoloji ilerledikçe çok acayip bir yere geliyor.
Buna başka şeyleri de yükleyecek. Ve oradan siz o elektriği, oradan siz o anormal şeyi yaşadığınızda diyeceksiniz ki minel cinneti ve nas. Min şerril vesvasil hannas, içine kadar nüfuz eden, senin gibi görünen, sana bir şeyleri dikte etmeye çalışan, çöküşünü bekleyen, aklını, kalbini, imanını kullanamadığında, saatin bozul, bunların hepsini örneklendireceğim. Saatin bozulduğunda devreye giren, beni manipüle eden, gözle gördüğüm ama insanlıktan çıkmış insanın şerrinden, gözle göremediğim ve insan olmayan cinni şeytanların şerrinden sana sığınırım denildiğinde bugünün Z kuşağı gülüyor ama ben Z kuşağından çok ümitliyim. Yarın sizin bizim konuştuğumuz meselelerde bunun artık yönlendirilmesi ve korumasıyla alakalı işleri yapıyor olacaklar.
Tam da formatımıza uygun oldu hocam.
Ve Kur'an'ın yıldızlarla alakalı ayetlerini değil sadece, cinlerle ve meleklerle olan ayetlerine bizden daha çok kafa yoracaklar. Çünkü onlar görüyor olacak.